Ve sevgili ikizler, yükselen ve ay burcu ikizler olan sevgili takipçilerim, hoş geldin. Şimdi sizlerle birlikte hemen 20 Eylül Venüs-Uranüs olaylarını inceleyeceğiz. Sevgili dostlar, 20 Eylül'de Venüs-Uranüs kare açı yapıyormuş ve bunun dolayısıyla ilişkilerde, sonra işlerde, herhangi bir şeyde, hayatta, toplumsal ve bireysel alanlarda bizleri yenilikler, sürprizler vesaire şeyler bekliyor ve bunların hepsi olumlu anlamda gerçekleşecek. Yani artı eksi 3 günde koyabiliriz. Müthiş şeyler bizi bekliyor diye düşünüyorum. Hep diğer burçlar için de yaptığım şeylerde, hem araştırmalarda hem de tarot açılımlarında bunları zaten gördük. Şimdi de sıra ikizlerde. Öncelikle sizin yapmanız gereken bir şey var. Bu dönemde hayatınızda sürpriz gelişmeler oldu mu? Olduysa bunu hemen yorumlara yazıyorsunuz. Ben de sizlerle birlikte bu durumu değerlendiriyorum, analiz ediyoruz birlikte. Ardından hemen kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Neden? Çünkü sizi bekleyen bir video var. Bu video için, bu videoyu kaçırmamak için hemen kehanet destemi karıştırıyorum. Sevgili ikizler için, ikizler, yükselen ve ay burcu ikizler olan değerli takipçilerim için hemen böldüm. Alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane kehanet. Bir tane Venüs de işin içinde olduğu için dedim ki aşk destesinden de bir tane ayrıca alalım. Onu da o şekilde yorumlamış olalım. Hem ilişkileri hem maddiyatı hem işte bizi bekleyen şeyleri hep beraber karşılayalım istedim değerli takipçilerim. Şimdi bakalım ne diyecek. Bunu da buraya koyduk. Sonra bu desteği de kaldıralım. Öncelikle şurayı bir alalım, tamam mı? Bir, karmalar, atalardan getirdiklerimiz falan filan böyle şeyler. Siz var ya, siz de burada şöyle durun o zaman. Artık kart açılmış oldu. Sürprizi bozuldu ama <laughs> sahneden de çıkarmak istemedim. Hani kartları seçiyor vesaire falan demesinler. Hiç demediniz ama bazılarına diyorlarmış. Benim o takip ettiğim insanlar böyle şeylerden bahsediyorlar. Bilmiyorum. Sevgili ikizler, yükselen ve ay burcu ikizler olan değerli takipçilerim. Evet, bakalım bakalım sizleri 20 Eylül enerjisinde, Venüs Uranüs etkisinde neler bekliyor olacak? Hemen görelim. Beklenmedik fırsatlar gelecek. Neler bunlar görelim. Karıştırdık, böldük. Bak, hopladılar kartlar. Bir tanesini alacağım.
Çok fazla geldiklerine de almak istemiyorum arkadaşlar. Böyle bir durum var. <coughs> Matruşka için düşünüyoruz. Yanındaki sadece bekliyor. İkinci sırada açacağım onu. Şimdi burada sizinle ilgili neler diyor? Bak, geçmişten getirdiklerimiz, geçmişten gelen, yarım kalan, işte tamamlanmamış işler veya bitirmediğimiz ya da işte ilişkimiz bitmiş ama tortuları kalmış falan. Böyle bazı insanlarla olabilir, bazı işlerle ilgili olabilir. Ne bileyim, hani geçmişi böyle döküntüleri saklamak falan derler ya, o eski püskü şeyleri, geçmişi yanında taşımak. <coughs> Bunun gibi bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Bu geçmişten getirdiğimiz şeylerle ilgili sanki bir ayrışma dönemi, sanki bir temizlik fırsatı sizi bekliyormuş gibi. Yani bir özgürleşme, kopamadığımız şeylerden kopma. Bak, keskin bir şekilde kopma. Ve burada bir şifalanmadan bahsediyor arkadaşlar. Güzel bir şifalanmadan bahsediyor. Buna gücünüzün olacağından bahsediyor. Hani bunu siz isteyeceksiniz. Öyle bir durumdan bahsediyor sevgili ikizlerler. Mesela nedir? Hiç bırakamadığınız alışkanlıklarınız vardır. İnsanlara hayır diyemiyorsunuzdur veya ne bileyim bazı şeylerden korkarak hareket ediyorsunuzdur. Aslında yeteneklisinizdir, işinizde gücünüzde iyisinizdir ama otorite konumundaki kişilerin karşısına geçtiğinizde kendinizi yetersiz görüyor olabilirsiniz. Kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Ne bileyim, insanlarla ilişkilerde, toplumsal ilişkilerde vesaire kendinizi böyle geriye çeken, bir adım geride durmak isteyen bir pozisyona konumluyor olabilirsiniz. Bunu diyor ki artık bırakacağım, bunu bitireceğim. Bunun sebeplerine gittiğimizde, köklerine gittiğimizde neler çıkıyor karşımıza? Bu matruşka kartı bize hep geçmişten gelen şeyleri anlatır arkadaşlar. Karmaları vesaire böyle şeyleri de anlatır. Bir de geçmişte yaşadığımız bazı bedellerin neticesinde kendimizi aldığımız korumadan bahseder. Bakın burada bir iyileşme var. Buraya bir şifa geldi. Gördünüz mü? Bu yıldız ne yapıyor? Hem dilek istek hem de iyileştirici ve şifa verici bir rolde arkadaşlar. Buradan kurtuluş sizin için önümüzdeki günlerde söz konusu olacak diyorum sevgili ikizler. Çok güzel bir haber bence bu. Hani çünkü hani yeniliklerden, yeni şeylerden, ne bileyim paradan, aşktan vesaireden daha önemli bir şey varsa böyle bir şeydir. Hani yıllardır hayatınızda olan, bunu bir türlü kırıp atamadığınız bir şey düşünün. Kötü enerji. Ne bileyim hani derler ya, basiretim bağlandı. Onu yapamıyorum, bunu yapamıyorum. Onun gibi düşünün arkadaşlar. Burada bundan kurtulmaktan bahsediyor. Yani hani bunun gibi bir şeyden kurtulmaktan bahsediyor. Yıllardır bir türlü kendinde değiştiremediğin bir şeyi değiştirmekten bahsediyor.
Ve sen buna değerli ikizler sanki hazırsın. Yani sen bunu yapmaya kudretli, yani kadiri mutlak. Yani <laughs> değişik kelimeler oldu. Muktedir diyeceğim. Hepsi aynı kelime. Oo, pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın, özür dilerim, elim çarptı. Böyle bir şeyden bahsediyorum. Anladınız mı? Yapmaya yeteneğiniz ve gücünüz olacak sanki bundan kurtulmaya ve bu konuda sizi destekleyen oldukça inatçı bir kişiliğe sahip bir karakter de arkanızda, yanı başınızda, hayatınızın hemen her yerinde falan bulunuyor olabilir. Bak bu kişi bu kıvılcımı yakacak arkadaşlar. Bu kişi sizi buna zorlayabilir veya bu kişi sizin bu konuda bir aydınlanmayla bir harekete geçmenizi sağlayabilir. Hani işaret fişeği diyebilirim bu kişinin sizin hayatınıza yapacağı şey. Ha, bu kişi size yakın birisi gibi görünüyor. Onu da söyleyebilirim. Hemen devam edelim. Ne oluyor? Kutlama, sevinçli haberler, içindeki heyecanı paylaşma ihtiyacı. Bak uzun süredir böyle yokluk bilincinde olduğun, kayıplar yaşadığın, sürekli mücadele ettiğin, kendini ister istemez kapatmak zorunda kaldığın, kendini sürekli bir savunma ihtiyacı hissettiğin öyle bir dönemden geçmişsin ikizler. Yani bir şey yapıyorsun, senden hemen savunman alınıyor. Böyle niye yaptın, ne gerek vardı falan gibi olabilir. Veya işte bir şey yapacaksın ama böyle korka korka, anladın mı? Yapamıyorsun. Hani sütten ağzı yanmış bir kere. Öyle bir durumdan bahsediyor. Böyle bir durum ve bunun sürekli birileriyle mücadelesi aslında aynı şeyler. Yani dönüp dönüp aynı şeyler gibi bir durumdan bahsediyor. Bu durum sana bir takım, yani bu durumlarla beraber belki yanında kayıplar da yaşadın veya bu durumlar da sana kayıplar yaşatmış olabilir. Böyle bir durumdan bahsediyor. Sevgili ikizler, bu kayıplarla beraber bu yaşanan işte korkular, ne bileyim bir adım atamamalar, tutuk hissetmeler, tutukluk durumlarıyla beraber bak ne diyor sana? Yeni bir sayfa açılıyor burada diyor. Hayatına bir fırsat geliyor diyor. Çünkü biz bu Uranüs'le beraber Venüs-Uranüs karesi diyoruz ya. Uranüs bize sürpriz yapmayı çok sever. Yeniliklere, beklenmedik fırsatlara böyle açık olmalıyız. Onun zaten etkisi var burada. Yani sürpriz gelişmeler hem bireysel hayatımızda hem toplumsal hayatta çok fazla bir özgürleşmeden bahsediyor. Bunu nasıl açıklayabilirim biliyor musun? Şöyle bir şey diyebilirim sana. Örneğin bir ilişki var ve ilişki kötü. Seni sıkıyor, boğuyor, öldürüyor. Ayrılmak istiyorsun ama isteyip istemediğini bilmiyorsun gibi bir durumdan bahsediyorum. Yani tam emin değilsin. Ama işte böyle bir ilişki durumunda bu Uranüs-Venüs karesi seni bulduğunda, yani <laughs> bugünlere denk geldiğinde diyeyim, sen buradan <coughs> netleşerek ayrılıyorsun ve mutlu oluyorsun. Bu ilişkiyi bırakıyorsun. Çünkü onun özgürleşme ihtiyacı olan durumda hani yapacak cesaretin yok ve o cesareti Sana veriyorlar, yapıyorsun. İkinci senaryomuz şu. Her ilişki için bu geçerli değil tabii ki. Herkesin ilişkisi kötü, sıkıcı, işte toksik olacak diye bir şey yok. Güzel bir ilişkin var veya böyle sıkışmış kalmış bazı ilişkiler var, tamam mı? Yani böyle ilerlememiş, ne bileyim bir şey olmamış falan. Oralarda gelişme yaşayacağız arkadaşlar. Çünkü bu bize şanslar getiriyor, mucizeler getiriyor. Öyle bir dönemden geçiyoruz şu dönem. Tam olarak anlatabildim mi bilmiyorum, anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Anlamayan olursa da hemen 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 anında yazsın yorumlara. Arkadaşlar olabildiğince hızlı bir şekilde yorumlarda cevap veriyorum. Şöyle bir durum yaşandı sadece. Ben işte Türkiye'ye geleli yaklaşık 3 gün falan oluyor. Sürekli seyahat halindeyim. Oradan oraya, oradan oraya gidiyorum. O yüzden hani birkaç tane arkadaşıma söz vermiştim. Sizin işte şu sorularınızı cevaplayacağım diye. Onları cevaplayamadım ve işte birkaç gündür de böyle yorumlara biraz geç cevap verebiliyorum. Onun dışında hiçbir problem yok. Hiç merak etmeyin. Onları da cevaplandıracağım. Bütün yorumları cevaplandıracağım. Sürekli orada etkileşim halinde olacağız. Orası bizim evimiz gibi bir şey olacak. Ya da işte bunu belki başka bir topluluğa çeviririz. Bilmiyorum. Daha private, daha böyle ne bileyim. İşte anladınız siz onu. Yaparız bir şeyler. Olur yani. Arkadaşlar, sevgili ikizler, seni bekleyen ne var? Yeni bir sayfa. Belki bilmediğin bir macera. Belki işte ne bileyim böyle yeni başlayacak olan bir şey. Ya da bu kışa doğru gelişecek olan, tamam mı? Yani kışın bunun daha ileri seviye meyvelerini görecek olan bir şeyle ilgili bir anlaşma, bir sözleşme, bir böyle yeni bir bak. İki tane yeni sayfa var, gördün mü? Yeni bir şey. Ama bu somut toprağa basıyor. O yüzden sözleşme vesaire dedim. Yani <coughs> arkadaşlar çok özür dilerim. Aa, mevsim değişikliği, işte seyahatler falan derken biraz galiba rahatsızlanıyorum. Ondan da tam emin değilim bu arada. Ya burada şöyle bir şey var. Artık netleşiyor. Artık her şey senin demek ki istediğin gibi oluyor ki kutlamaya gidiyorsun. Yani mutlu oluyorsun çıkan sonuçtan ve kutlamaya gidiyorsun sevgili ikizler. Şimdi çok fazla uzatmayayım, devam edeyim. Sizin de vaktinizi almayayım. Hemen beyandan bahsediyor. İçinden gelenleri söyleme arzusu. Bak yol değişiyor, yön değişiyor arkadaşlar. Bir şeylerin yönü değişiyor. Bir şeylerle ilgili karar veriliyor ve bu kart yön değiştirir arkadaşlar. Olayın yönünü değiştiriyorsunuz artık. Olay değişiyor. Nedir mesela? Bu zamana kadar belki hani diyordunuz ki belki işte ben şöyle bir şey yapacağım, şunu okuyacağım falan. Sonra ne oluyor? Pat, hemen burada bir beyanla <laughs> yolu değiştiriyorsunuz. Başka bir şey okuyorsunuz. Neden? Çünkü biri sizinle konuşuyor ya da siz birine bir şey beyan ediyorsunuz. O bir şey diyor falan filan. Bunu tabii ki ticari anlaşmalarla, işlerle, ne bileyim ilişkilerle ilgili düşünebiliriz. Arkadaşlar içinizden gelen şeyleri kolaylıkla dile getirebileceğiniz bir dönem geliyor. Belki getiremiyordunuz. Bununla ilgili bir değişiklik. Oo, uçtu geldi bunlar. Ne oluyor ya? <laughs> Koyalım mı? Hadi gelsin bakalım.
Belki böyle bununla ilgili bir değişiklik, hani anladınız mı? Belki dile getiremiyordunuz, konuşamıyordunuz, tutuk kalıyordunuz. Bu insanın karşısında ne diyeceğinizi bilemiyordunuz. Bazı insanlar var ki arkadaşlar, insanları böyle hani büyülemiş gibi. Yani o insanlarla konuşurken ya da işte siz konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz ama karşı taraf boşa, nafile abi ne dersen de yani hiçbir şey değişmiyor gibi bir durum söz konusu. Yani sizi duyuyor ama yani böyle öyle profesyonelleşmiş ki artık ustalaşmış yani bu konuda. Seni duyuyor ama almıyor seni içine. Öyle bir şey düşün. Onun gibi bir durumda sen hedefi netleştirip hedefi vuruyorsun. Yani bak bir şey fark ediyorsun. Senin için de iyi oluyor. Bu beyanla beraber iyi oluyor. Bak bu kuş, bu kuş gördün mü? Aynı. <laughs> Aynı yerde. Sen bu konuyla ilgili bak saygı da göreceğin gerçekten güzel bir dönüşüm yaşayacaksın. Bundan bahsediyor. Belki cesarete ihtiyacın var ve o cesareti sana kim verecek? Buradaki inatçı bir şahıs vardı. Hatırladın mı? Belki o verecek sana o cesareti. Belki o cesaret bilmiyorum içinden gelecek. Bilmiyorum, bakacağız. Arkadaşlar bir seyahatten bahsediyor. Bir yer değişikliği, bir taşınma veya hayal ettiğin bir yere gitme veya yani hayal ettiğin bir pozisyona geçme. Ya ben tam da bunu istiyordum dediğin şekilde olabilir. Arkadaşlar hayat bize, biz ona ne verirsek onu verir. Hayat bize yani biz sürekli oflar puflar küfredersek hayat da bize oflayıp puflayıp küfredecektir. Bunu unutmayın. Hayatta sonsuz olasılıklar bizi bekliyor ve biz karşımızda dizili duran bir ordu düşünün arkadaşlar ve bu ordu sizin emirlerinizi, komutanızı bekliyor olsun ve bu ordu sizin söylediğiniz her şeyi harfiyen yapmak zorunda ve dürüst olmak zorunda. Böyle bir senaryo düşünün. Siz bağırıyorsunuz buradan. Diyorsunuz ki hırsız, yani işte param çalındı. Tabii paranızı çalmaya geliyorlar. Ya işte ya korkuyorum şu olursa dediğinizde bak korku dediğinizde bir adım öne çıkan, sizi korkutacak olan o ordudaki kişiler oluyor. Ama siz oradan güzel güzel şeyleri söylerseniz, ne demek istediğimi hepiniz anladınız sanırım. Güzel şeyleri eğer bak ilahi rehber diyor, o da benim galiba. <laughs> Bu da şaka olsun. Arkadaşlar ikiz alevinizle tanıştınız. Sadece burayı devam ettirmedim ben sanırım. Burayla ilgili konuşmam lazım değil mi? Arkadaşlar bir yere taşınıyorsunuz veya hayal ettiğiniz yerde bulunuyorsunuz veya işinizde vesaire bir gelişme yaşıyorsunuz. Bir süredir donuk kalmış olan, bir süredir hiçbir hareketlilik olmayan, bir kıpırtı olmayan bir şeyle ilgili bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bu sizin dua ve dileğinizin aslında yani isteğinizin karşılandığı, emeğinizin hakkınızın karşılığı verildiği bir durum. Ama burada sizin gizlediğiniz veya işte <coughs> sizin şeytanlık yapmaya çalıştığınız vesaire bir şeyler varsa arkadaşlar, bu durumlarla ilgili de sanki nedir?
Yani böyle bir durumla ilgili de böyle bir şey yok gibi geldi bana. Sanki şu durum bize şunu anlatıyor arkadaşlar. Siz burada sanki çok fazla sanki dediğimi fark ettim. Siz burada sanki hayatınızın böyle menbaı, akış kaynağı vesaire derler ya bak. Hayatınızla ilgili duygusal anlamda sizi tamamlayacak, sizi gerçekten net, mutlu bir hale getirecek, bir şekle sokacak bir şeyle karşılaşacaksınız. Yani bu seyahat dediğimiz şey ister bir gelişim olsun, isterseniz bir yere taşınmak olsun. Bu da zaten allem edip kallem edip bir şeyi istediği gibi yapmak manasına gelen bir kart arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tarotta da bu şeye karşılık geliyor. Değnek şövalyesine karşılık geliyor. Arkadaşlar şimdi bir sonraki sıramıza geçtim. İkiz alevinizle tanıştınız. Sadece ruhunuzun gösterdiği işaretleri takip edin. Her şeyi ilahi zamanlamayla gerçekleşecektir diyor. Sevgili <laughs> ikizler, sizde ne var? Bak, bir dinlenme ihtiyacı veya dinlendiniz, dönüşüm geçiriyorsunuz. Yani anladınız mı? Dönüşüm geçiriyorsunuz. Burada sizden gizlenen, saklanan bazı şeyler olmuş olabilir. Yani yalan dolan, ihanet, ihtiras, ne bileyim böyle saçma sapan şeyler, bir şeyler vardır. Onlar ortaya dökülür. Bak burada şehveti anlatan bir durum var ama bu aslında yani bildiğin kılıç yedilisi. Şimdi burada bu durumlarla ilgili sanki bir dönüşüm gelişiyor ve bu dönüşüm yapıcı bir şekilde dönüşüyor arkadaşlar. Hani sizin için bak kadersel bir şekilde iki tane kader çarkı yan yana geldiler, iki pusula, gördünüz mü? Bu önemli bir etki arkadaşlar ve bu şey sizin hayatınızda uzun bir ömre, uzun bir süreye etki edecek bir şey veyahut sizin uzun zamandır çabaladığınız bir şey olabilir sevgili ikizler. Lafı daha fazla uzatmayacağım. 18 dakika olmuş video. Burası size eğlence, mutluluk getiriyor. Bu sizin aşk hayatınızla ilgili de olabilir. Gerçekten ikiz alevinizle tanışmışsınızdır. <coughs> Daha spesifik konuşmayı gerçekten isterdim ama çok uzattım arkadaşlar. Bunu da hani yorumlarda belki bunu konuşuruz, sorarsanız bir şeyler söyleyebilirim ekstra olarak, onu söyleyeceğim. Hani kişiye özel şekilde de bir şeyler yaparım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu dönemde hayatımızda sürpriz gelişmeler olduysa bunları hemen aşağıya yorumlara yazıyoruz. İkincisi de abone olup bildirimleri açıyoruz. Çünkü neden? Senin için hazırladığım bir video var. O video karşına çıksın. O videoyu kaçırmanı istemiyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum ikizler. Bay bay.